Şu an bu sesi duyan, o bile sen değilsin. Sadece bir yankı. Peki ya gerçekten sen diye bir şey yoksa? Bugün tüm kimliklerini bırakacağın bir deneye davetlisin. Hazır mısın? Şimdi zihninde ben kelimesini tekrar et. Durdurabilir misin? Gördün mü? Bu bir döngü. Ben dediğin an geçmişten yüklenmiş bir kayıt devreye giriyor. Peki ya bu kaydı durdurursak? 5 yaşındaki seni hatırla. O şu an nerede? O yok artık ama şimdiki sen de bir hayal. Çünkü bu cümle biterken bile o sen gitti. Yapbozun parçaları değişiyor ama yapbozun resmi diye bir şey yok. Şu an benim elim dediğin şey saniyede trilyonlarca atom değişiyor. Peki sen hangi atomsun? Bedenin yaşlanıyor ama sen yaşlanmıyorsun. Çünkü sen değişmeyen şuursun. Şimdi bir deney yap. Dışarı çık ve kim olduğunu unut. Sadece bir varlık olarak yürü. Adın yok, geçmişin yok. Sadece ayaklarının yere değdiğini hisset. İşte şu an sen yoksun ama var olan her şey hiçbir şey olmamak. İşte gerçek özgürlük bu. Çünkü ancak o zaman her şey olabilirsin. Çünkü sen olansın, ben değil. Peki bilim ne diyor? Nörobilim ışığında benlik algısı. Birinci beynin ben illüzyonu, nöronal ağlar. Ben dediğiniz şey, beynin farklı bölgelerindeki prefrontal korteks, insula, nöronların geçici bir senkronizasyonudur. Deney, beyin taramaları ben hissinin Default Mode Network, DMN adlı bir ağın aktivitesiyle ilişkili olduğunu gösteriyor. Meditasyon yaparken bu ağın aktivitesi azalır, yani ben silikleşir.
Benliğin biyokimyası, dopamin ve özdeşleşme. Başarı anında salgılanan dopamin, ben algısını güçlendirir. Örneğin, "Ben bu işi yaptım" dediğinizde beyniniz ödül devresini harekete geçirir. Ayna nöronlar. Başkalarının deneyimlerini izlerken bile ben devreye girer. Acaba ben olsam? Bu nöronlar benliğin sınırlarını bulanıklaştırır. 3. Benlik algısını çözen deneyler. Rubber Hand Illusion, bir sahte eli benim diye benimsemek, benliğin ne kadar kırılgan olduğunu kanıtlar. Beyin yarım küreleri. Sol yarı küre, dil ve mantık, ben hikayeleri üretir. Sağ yarı küre ise bu hikayelerin gerçekliğini sorgular. Dördüncü, pratik çıkarım, benliği aşmanın nörobilimsel yolu. Meditasyon, DMN aktivitesini azaltarak ben illüzyonunu zayıflatır. Akış hali, flow. Benlik kaybı yaşatan aktiviteler, resim yapmak, dans, prefrontal korteks aktivitesini düşürür. Beyniniz ben dediğinde aslında kim konuşuyor? Nörobilim bu sesin nöronların geçici bir dansı olduğunu söylüyor. Meditasyonla veya akış anlarında bu dansı durdurabilirsiniz. Çünkü gerçek benliğiniz hiç susmayan o ses değil, onu izleyen sessiz farkındalıktır.